Merhaba, Sonsuz Zeka'ya hoş geldin. Şu an beni dinliyorsan eğer gerçekten çok şanslısın. Niye mi? Çünkü sana çok büyük bir sırrın tüm detaylarını anlatacağım bir video olacak bu. Tezahür ettirme denilince aklına ne geliyor? Ah, keşke bende de böyle bir yetenek olsaydı. Ya da tüm çabalarıma rağmen bunu maalesef yapamıyorum diye mi düşünüyorsun? Aklına ne geliyor bilmiyorum. Ama bir şeyi çok iyi biliyorum. Biz hayatımızın her anında yaratımlar yapan, bunu isteyerek ya da istemeyerek düşündüğümüz her şeyi tezahür ettiren varlıklarız. Yani ben tezahür ettiremiyorum diyen bir varlıktan daha cahili yoktur. Belki bu söz hoşuna gitmeyecek ama gerçek bu. Sen her an yaratımdasın. Bugün yarını yarattın mesela. Tıpkı geçmişte bugünü yarattığın gibi. Yaratım olmasaydı eğer hayatta olmazdı. Sen zaten tezahür ettiren yaratıcı bir varlıksın. Bu yüzden doğru soru nasıl tezahür ettireceğim değil, İstediklerimi nasıl tezahür ettirebilirim olmalı. Önce bu hakikati özümsemelisin. Sonrasında bu büyük bildirim, bu muazzam bilgi seni aydınlatacak, sana büyük bir farkındalık yaratacak ve bundan sonra çok daha kolay olacak. Ama öncesinde mutlaka bir arınma çalışması yap. Hayatında istediğin şeyler olmuyorsa, zihnin hayatında vuku bulan gerçeklerle paralel işliyor demektir. Bunların farkına var. Birkaç gün kendini gözlemle. Hiçbir müdahale etmeden, değiştirmeden sadece izle. Ne düşünüyorsun? Ve en önemlisi nasıl hissediyorsun? Yani genel olarak ne hissediyorsun? Bunları ancak gözlemleyerek fark edersin ve ancak fark edersen değiştirebilirsin. Aslında bu konu çok daha detaylı ve çok örnekler vererek anlatmam gereken bir konu ama belki başka bir videoyu sadece bu konuya ayırabilirim. Şu ana kadar açıklayıcı olduğunu düşünüyorum ve devam ediyorum. Tezahür ettirmenin 3 maddesi var. İmajinasyon, yani hayal etmek, zihinde canlandırmak, odaklanmak ve duygu vermek.
Evrenin bu yasasını birçok insan eminim ki biliyordur. Büyük üstadların kitaplarını okuyup, sadece spiritüel videolar izleyip, mistik konuları konuşacak düzeyde çevre edinip ama finalde istediği hiçbir şeyi tezahür ettiremeyen birçok insan var. Belki bunlardan birisi de sensin. Nerede hata yaptığını hiç düşündün mü? Önce bir niyet belirleyelim. Söz gelimi evin yok ve bir evin olsun istiyorsun. Sahip olmak istediğin evi tüm ayrıntılarıyla, boyasıyla, mobilyasıyla, denize karşı mı, ormana karşı mı, tüm ayrıntılarıyla beynin ön lobunda imajine et. Bununla ilgili bir fotoğraf da olabilir ama dikkat et, daha sonra herhangi bir detay değişikliği yapamazsın. Ne zaman zihinde canlandırma yapsan hep aynı görüntüye odaklanman gerekir. Buna özellikle dikkat et. Ve hayalini kurup odaklanırken şöyle niyet et. Sevgili bilinçaltım veya sonsuz zeka, Tanrım, Allah'ım, ona inancına göre ne isim verirsen artık. Şimdi görünmez alemde yarattığım bu evi görünür alemde tezahür ettirmeni niyet ediyorum. Senin iznin ve inayetinle öyle olsun. Ve odaklanabildiğin kadar odaklan. Meditatif bir zihin haliyle odaklan ve görüntü sabit olarak kalsın. Asla hareket olmasın. Neden hareket olmasın? Çünkü sen yaratımını kuantum alanda yapıyorsun. Orada zaman yok, mekan yok. Dolayısıyla hareket de yok. Haller var. Sen o hale odaklan sadece. Hayalindeki evin içinde kendini veya aileni imgelesen bile fotoğrafa bakar gibi odaklan. Film izler gibi değil. Evet, odaklandık, niyetimizi ettik bir defa yalnızca. Sonrasında asla başa dönüp tekrar niyet etmiyoruz. Bir defa niyet ettin. Olacağına %100 iman gücüyle şüphesiz inandın. Artık o senin. Ve sadece teşekkür ediyoruz bundan sonra. Bol bol şükret. Ve gelelim tezahür ettirmenin en önemli olmazsa olmazına. Duygu katmak. O eve sahip olunca nasıl hissedeceğin değil. O eve zaten sahip olmuşsun duygusunu zerre kadar şüphe olmadan içinde barındırmak. Bunu sadece odaklanma çalışması yaparken değil, her zaman unutma, bu aynı zamanda üstatlık çalışman. Bilinçli olarak yaratımı sadece üstadlar yapar. Bu yüzden buna emek vereceksin, sorumluluk alacaksın. Kendini tümüyle buna adayacaksın.
Sabah uyanır uyanmaz minnet duygusuyla ve teşekkürlerle gözünü aç. Niyetin gerçekleştiği için sürekli şükret ve gece uyumadan önce teşekkür ederek uykuya geç. Ve bunların dışında günde 3 veya 4 kez tüm adanmışlık iman duygunla, inanç duygunla, meditatif bir zihin haliyle hayaline odaklanırsan ve odaklanma yapmadığın zamanlarda bile o eve zaten sahipmişsin gibi hissedersen, hatta yaşarsan en fazla bir ay içinde o ev senindir. Bu mutlak bir gerçek. Bunun için tüm kalbinle, tüm zihninle, tüm benliğin ile, ruhun ile kendini bu yola adaman gerekir. Bugün bir ayda istediğin şeyi tezahür ettirirsin, yarın 2 haftada ve bir gün gelir anında tezahür ettirirsin. Keramet gösteren, mucizeler yaratan üstadlar nasıl yapıyor sanıyorsun? Niyet etme, odaklanma, iman gücü ve teşekkür ile. Unutma, ya bilinçsiz olarak korku, endişe, kaygı, nefret barındıran duyguların tezahürünü yaşarsın, kaderim buymuş dersin, ya da bilinçli olarak sadece istediğini düşünüp hayalini tezahür ettirirsin. Kaderini istediğin gibi yaratırsın ve bu hayatı istediğin gibi yaşarsın. Evrenin bu yasasını çok iyi bilenler diğer insanlar üzerinde hüküm sürmek için Tanrı'dan maddeye dair bir şeyler istemenin günah olduğunu söylediler. Kadim bilgiler halktan bu yüzden hep saklandı. Halk her zaman bu konuda cahil bırakıldı ve hala cahil bırakılıyor. Çünkü sindirildi, korkutuldu. Sen maddenin efendisi olursan, her ihtiyacını yaratırsan kim borçlanacak bankalara? Kim çalışacak gece gündüz fabrikalarda? Ne devlet kalır ne de patron. O zaman bu dünya asırlar öncesinde olduğu gibi tanrıların dünyası olur. Eski Mısır tanrıları böyle yaşarlardı. Krallar, hükümdarlar böyle yaşarlardı. Mesih böyle yaşardı. Böyle tezahür ettirirdi. Özgür iradenin geçerli olduğu bir katta yaşam sürüyoruz ve evrenin yasası da budur. Unutma, evreninin tek düşünürü sensin. Ama ne istersen hayırlısını iste. Ve bunu unutma, senden daha yücesi hiç olmadı ve hiç olmayacak. Bazı insanlar sınırlı zihinleriyle beni anlamayacak. Bu yüzden ben de bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Sevgili geleceğin üstadları, yaratımınız hayırlı ve bilinçli olsun. Öyle olsun.